Veliler dikkat! Yan battı vur, laf attı bıçakla, yüksek sesle müzik dinledi vur, müziğin sesini açtı bıçakla, aracına yol vermedi vur, korna çaldı bıçakla, saçma sapan bir yığın bahaneyle hayatlar bitiyor. Biri mezara, diğeri cezaevine. Toplumda bir takım gençlerin geldiği nokta aklı başındaki herkesi endişelendiriyor. Önceki gün yine yaşadık işte. Minibüste müziğin yüksek sesle dinleyen 3 genç silahlı saldırıya uğradı ve gençlerden biri öldü. Yazık günah değil mi? Hangi medeni ülkede böylesine saçma nedenlerle insan öldürülür? Buradan velilere sesleniyorum. Çocuklarınıza sahip çıkın ve çaktırmadan onları takibe alın. Arkadaşlarını da izleyin. Uyuşturucu baronları kız erkek demeden gençleri avlıyor. İşin içinde büyük paralar var. Polis ve jandarma uyuşturucu satıcılarına karşı büyük bir mücadele veriyor elbette. Dün açıklanan verilerde sayısı yüz binleri aşan sentetik haplar dikkat çekiciydi. Satan var, alan da. O yüzden çocuklarınıza dikkat edin ve uyuşturucu batağına saplanmalarına izin vermeyin. Devlet güvenlik güçleri elbette göz açtırmayacak ama veliler de polisten, jandarmadan daha dikkatli olacak. Yoksa ülkenin geleceği olarak gördüğümüz gençler bu tuzağa düşerse hem kendi hayatlarını yakacaklar hem de bizlerin umutlarını bitirecekler. Aman dikkat!